Merhaba arkadaşlar, ee, sizlere Wordcloud uygulamasını anlatacağım. Ee, öncelikle e, Play Store'dan telefonumuza indiriyoruz. Daha sonra aç dediğimizde e, uygulama ekranımız karşımıza çıkacak. E, aşağıdaki shape kısmından gördüğünüz gibi çınar yaprağı var. Bunu istediğiniz gibi işte kalp, bulut, kelebek şeklinde değiştirebiliyorsunuz. Daha sonra yukarıdaki dönüşüm işaretini basarak bunu renklerini ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Ayarladıktan sonra e, neyle ilgili çalışma yapacaksanız onunla alakalı kelimeleri şu sol altta bulunan Words kısmından bu, e, burayı ekleyerek örnek veriyorum. Meyvelerle ilgili bir çalışma yapacağız. İşte elma diyoruz. Artıya bastık, ekledik. Armut dedik. Artıya bastık, ekledik. Muz dedik. Erik dedik. Şeftali dedik. Artıya bastık, ekledik. Yeterli. Daha sonra geriye geldiğimizde gördüğünüz gibi seçtiğimiz şablonun içerisine bu kelimeleri eklemiş oldum. Gelişi güzel. Yukarıdaki yine tekrar dönüşüm işaretinden bu şekilde farklı temalar elde edebilirsiniz. Font kısmı var. Buradan yazı tiplerini değiştirebiliyorsunuz. İptal edebiliyorsunuz. Seçebiliyorsunuz bu şekilde. Büyütebiliyorsunuz. Tekrar dönümüze bakın. Bu şekilde farklı e, görseller elde edebilirsiniz. Daha sonra şu yukarıdaki üç noktadan e, Save Cloud diyorsunuz. Yani çalışmanızı telefonunuza kaydetmiş oluyorsunuz. Güzel bir uygulama. Tavsiye ederim.